Kurdele kesecek başkan.
Evet, beraber. Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağlık, sıhhat diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hep birlikte inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Hepsini getir.
Derya Başkanım, yani Canan'dan dolayı. Gel şöyle geçelim.
Kusura bakmayın, biraz bekliyoruz ama Kaymakam Bey de gelsin, programı başlasın. Şöyle o arada en azından
Düzenlediği 8 Mart Dünya Kadınlar Günü Özel Sergisi açılış törenimize hoş geldiniz.
Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ve bu vesileyle ben başta kıymetli eşim olmak üzere tüm hanımefendilerin bu güzel günlerini kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah her gününüz böyle güzel olsun. Tabii ki bir günün içerisine bunu sığdırmak çok mümkün değil. Anneler, kadınlar, hanımefendiler bizim hayatımızın her aşamasında, her gününde, her zerresinde. Onun için bugün de tabii sembolik olması dolayısıyla bugün unutmayarak, hatırlayarak, hatırlatarak inşallah bu olgunluğu, bu farkındalığı arttırmak istiyoruz. Bugün de burada Kültür İşleri Müdürlüğümüzün uhdesinde güzel bir sergi hazırladı arkadaşlarımız. Sizleri de burada tabii pandemi süreci içerisindeyiz. Daha dikkatli ve bu konuda da hassas davranarak inşallah bu sergimizi güzel bir şekilde gezelim ve dolaşalım istiyoruz.
Çok kıymetli hanımefendiler, ben de bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerçekten bizim toplumumuz, bizim inancımız, bizim kültürümüzde kadının, ananın ayrı bir yeri vardır. Bunlar toplumsal hayatımızda, atasözlerimizde hep dilimizdedir. Ama bunu hayata geçirmemiz önemli.
Tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü tekrar kutlu ve mutlu olsun.
Çok benziyor yani. Hareketi de benziyor.
Pandemiden sonra burada yapmaya başladık.
Osmanlı'nın son döneminden aldık. İlk radyo spikeri, ilk kadın kimyacımız.
İnegöllü, İnegöl'ün Esra
Evet.
O dönem
Meclise giren ilk kadın. Evet.